Evet değerli izleyiciler, bir Tarım Raporu programıyla tekrar karşınızdayız. Denizli'deyiz ve yanımızda Denizli Tarım ve Orman İl Müdürümüz Sayın Şakir Çınar'la beraberiz. Kendisinden Denizli ile ilgili tarımsal potansiyeliyle ilgili bilgiler alacağız. Efendim Denizli tabii ülkemizin hem kültürel anlamda hem de ekonomi anlamında önemli şehirlerinden bir tanesi. Denizli deyince her şeyden önce e, muhteşem travertenleri gelmekte. E, Zeybeği gelmekte, Efes'i gelmekte, horozu gelmekte, e, dokumalı kumaşları gelmekte ve tabii ki e, tarımsal e, o zengin coğrafyanın verdiği tarımsal e, zenginlik e, gelmekte. E, ilave edeceğimiz bir şey kaldı mı bilmiyorum efendim Denizli ile ilgili.
Öncelikle hoş geldiniz Hami Bey.
Hoş bulduk Sayın Müdürüm.
Sizi e, bahsettiğiniz gibi Zeybeğiyle, Pamukkale'siyle, dokumasıyla, tekstiliyle ünlü şehrimizde ağırlamaktan onur duyarız.
Evet.
E, çok mutlu olduk. Ama e, tabii bunların yanına cevizi, leblebiyi, bıçağı, e, bunları da ilave etmek lazım.
Tabii.
E, çünkü şehrimiz e, yüz elli rakımdan yaklaşık iki bin rakıma kadar e, Cenab-ı Allah'ın e, nadide güzellikle yarattığı bir e, şehir olma konumunda. Coğrafyası, tarihi, turizmi hepsini böyle üst üste koyduğumuzda e, gerçekten Ege'nin incisi dediğimiz bir e, yerleşim yerimiz, e, göz bebeğimiz diyoruz. Tabii e, biz rakımın ve e, iklimin verdiği avantajla e, yüzün üzerinde bitkisel ürün üreten e, ender şehirlerden bir tanesiyiz. İşte çilekle başlayan e, hasat sezonumuz en son pamukla, ayvayla, narla e, sonlanıyor.
Nerede?
E, ben de birkaç gündür izliyorum e, bazı e, üreticilerimize sohbet ettiğinizi, işte araziyi gezdiğinizi, e, denizi en kılcallarına kadar gezdiğinizi görüyoruz.
Evet.
E, tabii e, insanlar çalışkan, toprakta bereketli olunca şehir üretken bir hale geliyor. E, denizimiz yaklaşık üç yüz yetmiş altı bin hektarlık bir tarımsal arazide e, kamu yatırımlarıyla da güçlü bir hale gelmiş. Yani yaklaşık biz e, toprağın yarısını sulayabiliyoruz, sulu tarım yapabiliyoruz. Bu konuda e, kamu eline, elinden geleni en iyi şekilde Denizli'ye yapmış ve tarımı, çiftçiyi, köylüyü kalkındırmak adına ciddi fedakarlıklar yapmış. E, tabii bu e, zenginlik, e, yani kamu yatırımının zenginliği vatandaşın zenginliği olarak da bizi e, geri dönüş sağlamakta.
Doğru.
Tarımsal ihracat olarak baktığımızda biz e, inanılmaz e, fazla veren bir şehiriz. Mesela şunu söyleyebilirim. E, biz bunları sayarken kekiği unutmamak lazım mesela.
Kesinlikle değil mi?
Kekik e, dünyanın, bırakın Türkiye'nin, dünyanın lideri olan bir şehirde konuşuyoruz.
Evet.
Tabii e, bunların hepsini üst üste koyduğumuzda e, çalışkan kadim bir köylüye ihtiyacımız var, çiftçiye ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
O da Denizli'de fazlasıyla var diyorum.
Evet. Hakikaten dediğiniz gibi e, bir e, sanayi şehrinden gitgide bir tarım şehrine doğru. Daha önce Denizli dendiğinde insanlar daha çok tekstil ürünleriyle, yani altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerde, doksanlara kadar süreçte bir tekstil şehri, bir sanayi şehri olarak bilinirdi ama gelinen yaklaşık kırk yıla yakın bir zaman içerisinde dediğiniz gibi Denizli tarımsal anlamda kendini ciddi anlamda ön plana çıkarttı.
Evet.
Bugün artık tarımsal üretimi belki pek çok e, ürünlerinde önüne geçmiş durumda. Bu toprakların doğru işlenilmesi, çalışkan bir çiftçiye sahip olmak ve giderek gıdanın ve üretim arzının insanlık için ne kadar aslında vazgeçilemez olduğunu, bazı ürünlerin dışarıdan e, temin edilemeyeceğini, özellikle pandemi sürecinde ve yaşanan savaşlar ortamında işte bugün e, tahıl koridorundaki bir küçük sorundan dolayı dünya açlıkla neredeyse e, kalmayla yüz yüze geldi. Ve insanlar şunu da söyledi. Ya bir yanda savaş var ama bir yanda da Ukrayna çiftçisi inanılmaz derecede e, üretime devam etmiş.
Evet.
Bugün yirmi milyon tona yakın e, üretmiş ve satılmayı bekleyen tahıl var. Bunlar çok önemli şeyler. Demek oluyor ki her ne şekilde olursa olsun, her ne şartta olursa olsun üretmek, üretmek, üretmek zorundayız efendim. E, Denizli'de de bunu görüyoruz. Çok şükür tarım arazileri e, boş değil. E, üretim var. E, bu anlamda e, şöyle bir baktığınızda coğrafya çok zengin. Pamuk var, nar var, ayva var, üzüm var. Pek çok alanda e, üretimler devam ediyor. Biraz da bu ürün çeşitliliğinden ve bunların e, potansiyellerinden bahseder misiniz efendim?
Şimdi bahsettiğiniz gibi biz her daim de köylü ve çiftçi olarak üretmek durumundayız. Çünkü biz üretmediğimiz dönemlerde e, ülkede yaşanabilecek sıkıntılar e, toplumun yüzde yüzünü etkileyen bir sektörüz. Yani bir sanayi şehrinde, bir e, ekonomi şehrinde olabiliriz ama tarım olarak önde olmak isteriz. Biz ürünler bazında baktığımızda az önce bahsettiğim bu ürünlerin birçoğunda Türkiye'de biz ilk üçte beşteyiz. Yani çok önemli rakamları sağlıyoruz.
Doğru.
Bugün baktığımızda e, üzüm bizim lokomotif sektörlerimizden bir tanesi. Denizli'nin e, çok büyük bir alanında, yaklaşık yüzde onluk bir alanında üzüm tarımı yapılmakta. Üzümle ilgili sanayiler mevcut. Bu hem e, sofralık hem de sanayilik bir ürün olarak e, halkımıza arz edilmekte. Bunun dışında baktığımızda pamuk. Bizim her ne kadar tekstil e, lider sektörümüz olsa da pamukta da iddialı bir e, ürün olarak, bir e, tarımsal ürün olarak göze çarpmakta.
Evet.
Bunun yanında çerezlik ayçiçeği gibi, kavun gibi, havuç gibi, e, yine buğday, arpa, hububat ürünlerinde ciddi rakamlarımız var. Ve e, burada şunu söyleyeyim. Devletimizin ve Sayın Bakanımızın çizdiği yolda biz sadece e, yukarıdan bize e, verilen rolleri vatandaşa anlatılması ile ilgili yoğun bir çaba göstermekteyiz. Yoksa devlet büyüklerimiz, bakanlığımız bu konuda çok ciddi çalışmalar yapmakta. İşte son zamanlarda açıklanan tarımsal e, desteklemeler e, birkaç kat artırıldı.
Evet.
Yani artık e, yani yüzde beşlik, yüzde onluk artırımlar değil, yüzde yüzlük, yüzde iki yüzlük, e, hatta bunun da üzerinde artışların söz konusu olduğu kalemler söz konusu. E, burada biz sadece köylümüze, çiftçimize işte tarımı siz yapmaya devam edin, devlet sizin yanınızda, çiftçinizin yanınızda diyebiliyoruz. Ama e, bunun dışında tabii siz Denizli olarak baktığımızda şunu söyleyelim. E, alanlarımızın mesela nohut üretimi e, ya da leblebi üretimi olarak söyleyeyim. Biz leblebi üretimi olarak her ne kadar herkes Çorum leblebisini çok bilse de e, Çorum'un leblebisini de biz üretiyoruz.
Çorum bilir, evet. <laughs>
<laughs> Buradan gönderiyoruz.
O da güzel.
İşte e, bakıyorsunuz e, o bölge leblebiyi genelde sanayiciler şu şekilde tarif ediyorlar. İşte iki kavurma, kavurmalık e, bir ürün olarak bahsederler. Biz ilk kavurmayı kendi tesislerimizde, yani Denizli'deki tesislerde, Serinhisar'daki tesislerde yapıyoruz. Ve birçok ülkemizin içinde e, ve dışına ihracatını yaptığımız bir ürün olarak e, söyleyebiliriz. Ya bunun dışında baktım.
İnşallah bir gün Denizli e, leblebisi diye de alırız efendim.
İnşallah, inşallah yani. <laughs> Bu e, Serinhisar bölgesinde zaten ciddi bir şekilde yol kenarında bu tesisler kuruldu. Artık e, Leblebi'de de sadece Çorum değil, e, Denizli'nin e, ismi geçmeye başladı. Serinhisar Leblebisi'nin ismi geçmeye başladı. Bununla ilgili coğrafi işaretler, çalışmalar e, yapılmakta. Ama e, tabii bir defa çıkan bir e, ismi yıkmak kolay olmuyor.
Geri e, almak zor, ol, zor oluyor.
<laughs> Zor oluyor, evet.
E, coğrafi işaretlerde bayağı bir mesafe kat etti Denizli. Biraz da ondan bahseder misiniz efendim?
Biz coğrafi işaretler konusunda bayağı e, iyiyiz. E, dün yine e, Acıpayam'da Acıpayam e, Çakır havucu, Acıpayam kavunu, e, kekik konusunda zaten daha önce Pamukkale Belediye'mizin yaptığı çalışmalar söz konusu. E, yine Nar'da, Ayva'da e, yapılan çalışmalar, e, Çalgarası üzümümüzde yapılan çalışmalar, e, Buldan bölgesindeki değişik üzümlerde yapılan çalışmalar, e, birçok konuda biz coğrafi işaretleme konusunda iyiyiz ve orada e, iyi bir seviyeye geldik. Tabii e, bunun bundan sonraki mesele o coğrafi işaretlerini aldığımız ürünlerin e, ekonomik değerinin, katma değerinin yükseltilmesiyle ilgili yapılacak çalışmalar. Onları da inşallah hep beraber e, yapmayı amaçlıyoruz, hedefliyoruz.
Tabii artık Türkiye e, Avrupa'ya ya da dünyanın çeşitli coğrafyasına ham madde yollayıp geri bunu mamul olarak almaması lazım. Bunu ülkemizde de katma değerli ürünlere döndürülmesi gerekiyor. Son yıllarda çok ciddi organize sanayi bölgelerine baktığımızda ciddi bir sanayileşmeyi görüyoruz. Bu gıdada da devam ediyor. Diğer ürünlerde de devam ediyor ama bu tabii gerçekten çok önemli. Çünkü bugün artık şehirlerin ekonomilerine baktığımızda artık e, biraz ayakları üzerinde duran şehirler açıkçası göç alıyorlar. E, insan varlıklarını büyütüyorlar. Daha fazla üretim yapmak için daha teknolojik yatırımlara yöneliyorlar. İşte tarım bunlardan en güzel örneklerinden bir tanesi. İşte damlama sulama, yağmurlama sulama sistemleri gibi sistemlerle insanlar hem suyu doğru kullanmayı hem de e, toprağın e, tuzlanmasını önleyici tedbirler alıyorlar. Değil mi efendim? Biraz daha bu anlamda çiftçi de ciddi anlamda bilinçlendiriyor. Bakanlığın bu anlamda önemli uygulamaları var.
Denizli çiftçisi gerçekten e, çok bilinçli ve bu konuda e, bilimsel metotlarla tarımı yapıyor. E, biz mesela tarımı bu şekilde yaparken damla sulama konusunda iyiyiz, sulama konusunda iyiyiz. Bu konularda zaten bunları tek tek anlatıp böyle e, uzun süre vakit almak istemem ama sadece tarımda değil, yani bitkisel üretimde değil, meyvecilik meyve üretiminde de biz e, önemli yerdeyiz. Üzüm az önce bahsettim. Elmada, ayvada, narda, e, bunların tamamında biz e, konvansiyonel tarımı, endüstriyel tarımı çok iyi yapan bir e, iliz. Sadece bitkisel üretimde değil, hayvansal üretimde de e, Denizli'de yirmi yıl öncesine baktığımızda işte günlük otuz kırk ton e, süt üretimi varken bugün bin beş yüz tonlara varan bir süt üretimimiz var.
Çok önemli bir
İşte burada bin beş yüz iki bin ton süt üreten, üreten e, şu an Tarım Kredi Kooperatifleri bünyesine geçen bir e, süt işleme tesisimiz, devasa bir tesisimiz söz konusu. O bölgede hayvancılık kümesi e, kümelenmiş durumda, e, lider sektörümüz olmuş durumda ve bugün e, iki yüz, üç yüz, beş yüz başlık hayvancılık tesisleri e, burada yaygın olarak yapılmakta. Bırakın kendi ürettiğimizi, e, dışarıdan da biz yem bitkileri ya da işte e, bu hayvancılıkta lazım olacak emitaları biz il dışından da e, ilimize getirmekteyiz. Çünkü e, hayvancılıkta çok ciddi bir potansiyelimiz var.
Çok.
Yaklaşık üç yüz bin büyükbaşımız var, e, yedi yüz binin üzerinde küçükbaşımız var ve burada ürettiğimiz sütlerin e, dörtte üçünü de e, il dışına gönderiyoruz. Yani il içindeki ihtiyacı gördüğümüz gibi il dışına da ciddi bir e, süt arzımız var. Tabii burada az önce bahsettiğimiz gibi sadece Tarım Bakanlığı e, olarak değil, Denizli topyekün bu tarımsal kalkınmaya, kırsal kalkınmaya inanmış bir şehir.
Evet.
Niye e, şunu söyleyebilirim? E, mesela en son yaptığımız çalışmalarda biz buradan ismini söylemeden geçemeyeceğim e, yöneticilerle çalışıyoruz.
Tabii ki.
Mesela e, Sayın Valimiz Ali Fuat Atik bizim her daim devlet olarak arkamızda gece gündüz e, hiçbir ihtiyacımız, hiçbir eksikliğimizi e, hissettirmemekte yerel yöneticilerden. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan e, her daim e, yanımızda e, ve geçenlerde Sayın Valimizin himayelerinde yaptığımız bir çalışmada e, Tarım Bakanlığı bütçesi, Büyükşehir Belediyesi bütçesi e, ortaklaşa yaptığımız projede bin beş yüz yirmi beş ton e, hububat ürünleri çiftçimize dağıtıldı ve sertifikalı tohum kullanılması amaçlandı.
Ne güzel. Ne güzel.
Ve e, yaklaşık beş bin çiftçimize biz burada ulaştık. Onun sertifikalı tohum kullanılmasını amaçladık. Yani aslında şunu söyleyebilirim. Ben yaklaşık otuz beş yıldır Tarım Bakanlığı'ndan ekmeğini yiyen bir insan olarak şunu söyleyeyim. Tarım Bakanlığı gerçekten emin ellerde. İyi insanlar tarafından yönetiliyor.
Kesin.
Bu konuda e, ciddi bir bilgi birikimi var. E, bunları da e, Denizli'de inanan yerel yöneticiler var. Zaten e, başımızda Sayın Bakanımız Profesör Doktor Vahit Kirişçi zaten bu konuda çok deneyimli, birikimli, yıllardır tarımın içinde bizim e, üstadımız, hocamız, büyüğümüz.
Çok duayen bir isim.
E, onun e, himayelerinde yaptığımız çalışmalarda İnşallah oluşan ufak tefek aksaklıkları da hep beraber aşmayı umut ediyoruz.
İnşallah. Son olarak efendim siz de çok uzun zaman olmadı göreve geleli. Bir kez daha hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Şöyle bir baktığınızda neler planlıyorsunuz? Özellikle iki bin yirmi üç için böyle bir resim oturdu mu kafanızda efendim?
Şimdi iki bin yirmi üç için bizim en büyük hedefimiz şu. Ben de bahsettiğiniz gibi Mayıs sonunda, Haziran başında göreve başladım.
Evet.
O günden bugüne e, Denizli'yi e, tarımını köy köy, mahalle mahalle dolaşmaya çalışıyoruz. Ama bizim bundan sonraki hedefimiz şu. Yani bu önümüzdeki kış döneminde e, tarımsal hasıladaki rakam kayıplarını biraz inceledik. Arkadaşlara bunun bir ekonomik analizini yaptık. Gördük ki e, en azından hayvancılık işletmelerinde hijyen, sanitasyon, işte ne bileyim buzağı bakımı, e, çiftlik yönetimi ile ilgili e, eksiklerin olduğunu görüyoruz köylümüzde, çiftçimizde. Yine e, tarımda çok çeşitlilik olduğu için e, bitkisel üretim alanlarında da e, bazı eğitimlerle bu sorunun aşılabileceğini düşünüyoruz. İlk aşamadaki yapmamız gereken kısa vadede e, bu sorunların aşılabilmesi amacıyla kışın köy toplantıları, kahve toplantıları, ev ev gezerek İnşallah bu kışı öyle geçirmek istiyoruz.
İnşallah.
Gelecek yılda e, inşallah buradan oradan aldığımız geri bildirimlerle iki bin yirmi üçü inşallah dolu dolu geçirmeyi hedefliyoruz.
İnşallah efendim. Ben başarılar diliyorum. Siz biraz sonra kadın üreticilerimiz sizi bekliyor. Onlar sizden müjdeler bekliyor. Belki e, eliniz dolu da gidiyorsunuz kadın çiftçilerimize. E, hakikaten Denizli'de e, kadın çiftçilerimize ayrı bir önem veriliyor. Çok iyi biliyorum. O konudan dolayı da ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. E, başarılar diliyorum efendim. Bizi de kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Tekrar ağırlamaktan onur duyarız inşallah.
Eyvallah. Allah razı olsun. Değerli izleyiciler, bir Tarım Raporu programımızın sonuna geldik. E, Tarım ve Orman İl Müdürümüz e, Sayın Şakir Çınar'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bugün programı çok yoğun. Onu kadın üreticiler bekliyor. Ben o yüzden çok fazla daha zamanını almak istemiyorum. İnşallah başka bir Tarım Raporu programında